Evet, tekrardan selamünaleyküm. Beklediğimiz anımız geldi. 4-14 galibiyet serimiz varmış. Yasuo elimizde şu anda. Bakalım. Jungle Kayle var. İlk tam aklın sona gideceğiz. Hem büyü direnci veriyor, hem kendiliğinden can yenileme veriyor. Hem de bizim için şey oluyor. Biz saldırı hızını alırız, yetenek hızı alırız. Bu karakter bu şekilde ilerliyor. İlk yeteneğinde çift hareket var. Çocuk böyle bizi dürtecek. Erken oyunda normal dürteceğiz. Yapacak bir şey yok. Oyun biraz ilerlediği zaman bir şeyler yaparız. Hadi şimdiden yarı can yedik bile. Zaten kardeşimizde kemik zırh varmış. Pasifimiz bize kalkan sağlıyor. Üçüncü yeteneğimiz atılgan kılıç. İleriye atılmamızı sağlıyor. Mesela vurdum. İşte yani bir sonraki atılmamda zaten muhtemelen biraz daha hasar yiyeceğim. Q'muz gördüğünüz gibi böyle bir kasırga atıyor. Yani ilk yeteneğimiz. İkinci yeteneğimizde bir kalkan açıyor. Bütün nişancılar kendisinden, yani vücudundan çıkan bir skill değilse veya düz vuruş değilse hepsi dodge'lanabiliyor. Durdurulabilen türde skill'ler. Mesela bak şu anda benim hiçbir şekilde bu duvarımdan hiçbir atış geçmez. Rüzgardan bir duvar kuruyor kendine. Kardeşimiz şu an için üstünlüğünü korur. Çok olağan bir durum. Öldü. Eğer o duvarı açmasaydım ölmüştüm. Ölümcül tempo dediğimiz ürün bakın. Bir range'imiz var bizim, düz vuruş range'imiz. Onu yükseltiyor. Aynı zamanda benim saldırı hızımı yükseltiyor. Ultimiz açıldı. Ultimiz son nefes. Havaya savrulmamış hiçbir rakibe ulti kullanamıyoruz. Normalde benim şu anda Negatron pelerini, büyü direncini alıp çıkmam lazım. Ancak ben 1400 gold'a ayakkabıyı almak istiyorum. Çünkü bakın birinci yeteneğim 3,5 saniye. Ayakkabı bana 135 saldırı hızı veriyor. Birinci yeteneğime bakıyorum, 2,5 saniyeye düşüyor bir ayakkabıyla. Tamamıyla saldırı hızına dayalı bir karakter. Skill'lerinin bekleme süresi, yani özellikle birinci skill'inin bekleme süresinin düşmesi için. Aynı zamanda ne kadar yüksek saldırı hızına sahipse karakter o kadar fazla speed çıkarabiliyor. Evet, rakip karakterimizin ultisini aldık.
Öldü bu kardeşimiz. Bak son nefes ultisi de budur. Bak mesela hem saldırı hızım yükseldi hem vuruş range'im yükseldi. Bu kardeşimiz bizi keser. Yani şu an için durumunu gösteriyor tabi. Ne olacağı da belli olmaz. Dövüşemeyebilir bizimle. Hayır ya, can almasaydı iyiydi. EQ flash kombosu yani. Üçüncü yetenek, birinci yetenekle zıplama. Dediğim gibi Sett Fiora'ya vurduruyor zaten. Çok olağan bir durum, beklediğim bir durum. Sett'e desem evet. Mid'e git, mid'de de vurduracak. Kardeşimiz bir daha ölür mü diye düşünüyorum. Öldürdü.
Slain an enemy. Ally slain. Enemy slain.
Kule barikatlarımızı düşmeden kule barikatlarından da goldlarımızı alalım. Mesela bu EQ bakın. Kasırgayı kullanıyor yine ama atılarak kullanıyor. Bak az önce yeteneğe geçmedi, gördünüz değil mi? Fiora'ya gitmek istiyorum. Yani ya ikimiz birden öleceğiz Sett'le beraber ya da ikimizden biri Fiora'yı kesecek. Fiora ultisini kullandı mı? Şimdi kullandı.
Enemy killing spree.
Tamam, çocuğun flash'ını aldık. Cana geleceksin kanka sen. Hadi artık. Tamam. Ben öyleyim ama o çocuk da ölsün.
Have spawned.
Ama ölümsüz kalkan yaydan sonra önce mahvolmuş istiyorum. Can çalmam olsun. Kan Susamış'a da gidebilirim. Kan Susamış daha mantıklı. Hem %50 kritiğimiz olacak Kan Susamış'tan. Hem de can çalmamız olacak mevcudiyette. Yerlere gidip kill toparlamam lazım. Flash'ım geliyor.
Team has slain the dragon.
Drake aldılar. Jinx'i keserim diye ümit ediyorum.
You have slain an enemy. Engage.
Exhaust hangisi attı bilmiyorum ama ikisinden biri. Bitkinlik attı, orada hasarımız düştü.
The enemy team has slain the enchanted ensemble.
Çok güzel. Kardeşimiz bizim burada olduğumuzu biliyor. Görüş attı. Üzerine skill attı.
Şimdi bu kardeşimizi de açılırsa keseriz. Yani laning matchup'ı benim için basitti. Yani bu eşleşmede basit olur diye tahmin ediyorum. Gördük rakip jungle'ı top side'da şu anda Sett'e gank atmış durumda.
Ally slain.
Zorlamayalım şansımızı.
Enemy team has summoned the Enchanted Ensemble in the Baron lane. Top turret is under attack.
Top side adamlar şeyi açtılar, yaratığı açtılar.
First turret destroyed.
Mid'i tutmam gerekiyor ama burayı da tutmak zorundayım.
Danger.
Ya ne danger gerizekalı. Özürlünün evladı. Bir boka yarıyor da geri çekiliyor bile ona. Ay sıçacağım bu duvarlarıma da joystick'e de şimdi. Ama çocuğun flash'ını alıp
Ally slain.
bir aradan efsane flash.
You have slain an enemy.
Evet.
Enemy killing spree. Enemy turret destroyed.
Bak bir daha ölüyor bak. Geride olmasına rağmen hala önü açılıyor. Tamam, kule düşürdü ama düşürmese daha karlıydı.
Enemy rampage. You have...
Zor
Middle turret is under attack.
bir oyun ama imkansız değil.
Bottom turret is under attack. Turret lost.
Beni orada bekliyor olabilirler mi? Evet öyleler. Bekliyorlar.
Bottom turret is under attack. You have been
Hiçbir işe yaramıyor.
ally slain. Enemy
Bak Fiora ondan önce duvarın arkasına geçti. Herif ona rağmen
Enemy
abi baksana. Bak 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 direkt ultiyle girdi çocuğa bak.
middle turret is
Adam flashladı gitti. Bu kadar basit. O da flashladı.
turret lost. Enemy slain.
You have slain an enemy.
Yasak idol mu gelmiş oyuna?
Only challenge true change.
Ne? Kefaretten var o item. Kefaretli olması. Aynen.
Slain. Ally slain.
Güzel. Bunu 1v1'de keser miyim diyecektim.
Anger. Flash fire.
Yardım lazım beyler.
This world needs to burn.
Jinx'in bu kadar dayanması bile bir mucize.
You have slain an enemy. The enemy team has slain Baron Nashor. Shut down.
Dur. İşte vurmaya gerek yok. Topu ölecek zaten.
Nation.
Yok.
Peace. The wind of change. Anger. This world is split. The universe craves chaos.
Kanka sana hiçbir şey yapamam.
Enemy slain. Ally slain. The final twilight is at hand. This blade, my soul. I do not regret that which must be done. Enemy slain. Flash fire! You have slain an enemy. The enemy team has slain the dragon. Enemy
<laughs> Leon'un efsane flash'ı.
Enemy turret destroyed.
Değişik kardeşlerimiz ya. Sorunlu arkadaşlarımız. Gerçekten sorunlular yani. Sonra bu oyunda diyorlar ki sakin olun. Küfür etmeyin. Sakinliğinizi koruyun.
Battle is my destiny.
Amına koyayım, bir tane ejderimiz yok.
Enemy turret destroyed. The wind of change. Ally slain.
You have been slain. Enemy is dominating.
Bu ikisine ne yapabilirim bilmiyorum. Ama Baron'u aldırtmam kanka.
Enemy.
Kadimi alıyorlar mı? Alıyorlar. Adamlar tutturdu o Baron'un götünü.
You have slain an enemy. Ally slain.
Götümden gelecekler. Kanka bu kuleyi alacağım ya. Kaçarınız yok.
Enemy turret destroyed. Your team has stolen the Elder Dragon. Enemy slain. Enemy killing spree.
Yani bu kadar uğraştırmam bile bir mucize adamları.
Enemy turret destroyed.
O adamlar kafaya koymuş, o Baron'u alacaklar. Jinx'e hiçbir şey yapamazsın kanka.
Enemy rampage. Attack the Nexus.
Evet. Bu kadar. Yani Yasuo maçımızda bu kadar zorlandık.
Victory!
Bakalım bir sonraki maçımızda bir Katarina oynayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum.